Evet, jeneratörümüz geldi. Şöyle kutu açılımını yapacağız birazdan. Bakalım. Ben de hiç anlamıyorum jeneratörden. Bir bakacağız. İlk çalıştırmasını yapacağız. Yağını koyacağız. Benzinini koyacağız. Şöyle bir çalıştıracağız bakalım. Şuradan şöyle açalım. Şöyle. Şöyle açalım. Bakalım bizi ne karşılayacak. Şöyle. Maşallah. Jeneratörümüz bu şekilde. Şuradan bence keselim. Kutu bir işimize yarar mı? Yaramaz. Şuradan keselim bence. Hiç uğraşmayalım. Şöyle. Buradan da keselim şöyle. Şöyle açalım. Evet. Jeneratörümüz bu. Bakalım ilk içinden ne çıkacak. Şurada şöyle bir paketi var. İçinde anahtar takım falan var. Tornavida seti var. Şöyle şöyle. Başka herhangi bir şey var mı içinde? Şöyle koyayım şuraya. Heh.
Şöyle. Heh. Şunu alalım. Şöyle indirelim. Bence kutuyu bir yere atalım şöyle. Aa. Tamam. Evet, kutu açılışımızı gerçekleştirdik. İçinden herhangi başka bir şey çıkmadı. Jeneratörümüz bu şekilde. Şurada bir kumandası var. Uzaktan kontrol için, uzaktan çalıştırmak için şöyle. dört bin iki yüz watt. Böyle güzel bir jeneratör. Şurada ee, on off var. Şurada start stop var. İki tane şöyle iki yüz yirmi prizi var. Ee, D C çıkışı var. Ee, iki tane U S B var. Şöyle şu şekilde. Yani bu şekilde bir jeneratör. Şurada dijital bir göstergesi var. Bakalım birazdan çalıştıracağız. Hep beraber izleyeceğiz nasıl bir alet. Evet, jeneratörümüze şimdi yağ koyacağız şuradan. Ama yağ koyma yeri biraz sıkıntılı. Şöyle bir yağ aldım. on kırk dört zamanlı motor yağı. Castrol'ün. Şuradan yağını koyacağız ama yağ koyma yeri biraz sıkıntılı içeride. İlk önce şu şişeye, şişeye koyup şöyle şişeden inşallah dökmeden yağını koymaya çalışacağız jeneratörümüze. Kameramı da şuraya koyayım şöyle. Heh. Tamam. Evet, yağ açalım. Yaklaşık beş yüz milim altı yüz milim yağ koymamız gerekiyor. Yağ açalım şöyle. Tamam. İlk önce bunu alalım şöyle. Heh.
Bence şu yeter. Heh. Tamamdır. Şimdi şöyle yapacağım. Nasıl yapacağım? Şöyle yan çevireceğim biraz aleti. Heh. Şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle. Yağ kapağı burada. Şöyle dökmeye deneyeceğim. Biraz dışarı döküyoruz ama olsun. Biraz indirelim. Yokuş olduğu için tam gözükmüyor. Heh, bence iyi. Şu an yağı tuzu buraya geldi. Çok bile koymuşuz. Kapatalım buraya. Şöyle. Biraz sağa sola döktük ama olsun. Kapağımızı da kapatalım. Evet. Şimdi de benzini koyalım. Şuradan şöyle bir filtre koymuşlar içine. Benzinimiz de burada. Şöyle bir benzin aldık. Evet, onu da biraz döktük. Olsun. Şöyle dolduralım. Şöyle. Yaptım. Video çekiyorum abi. Şöyle dolduralım. Benzin işte tamam. Evet, jeneratörümüzün aküsü kutup başları çıkık olması gerekiyor. O da burada. Ne yapacağız? Şuradan sökelim. Şuradan da sökelim. Herhalde kutup başları söküktür. Denemedim ama.
Aküsü varsa inşallah. Yani gitmediyse. Aküsü burada. Kutup başları takılı. Evet, takılı mı? Takılı değil. Bunları birbirine takmamız gerekiyor. Yani şöyle göstereyim. Takılı değil birbirine. Şöyle. Zaten yanlış takamazsınız. Bunları birbirine takmak gerekiyor. Bu şekilde. Şu an tamam. Jeneratörümüze ilk enerjiyi verdik. Şöyle kapatalım bunu da. Tamam. Evet, tamam. İki vidamızı da atalım. Şöyle. Tamamdır. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Buradan döndürüyoruz şurayı. On konumu şöyle göstereyim size. Şöyle. On konumuna getiriyoruz şöyle. Ondan sonra başka burada da tamam. Basalım bakalım. Enerji yok şu an. Ne yapmamız gerekiyor o zaman? Ee, bir ara bir geldi sanki. Aküler bitik olabilir. Evet. Bir kere basıp çekiyoruz. Şöyle. Jeneratör çalıştı. Gürültüsünü duyabiliyorsunuz. Sesi bu şekilde. Bence gayet başarılı. Egzozu burada. Egzoz kısmı burada.
İnşallah çok işimizi görecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet, jeneratörümüzün şöyle bir kumandası var demiştik. Şuradan şunları, şunu bir konumuna getirip şu kapalı konumda oluyor. Her zaman şöyle açıyoruz. Açık konuma getirip şuradan basılı tutuyoruz. Şöyle bakın, yeşil yanıp sönüyor. Şimdi kendisi çalışacak otomatik kumandayla uzaktan. Gördüğünüz gibi çalıştı. Sesi de fena değil. Çok gürültülü değil. Hemen bir tane şuradan bir cihaz deneyelim. Şunu deneyelim. Şöyle. Bosch'un el testeresi. Gayet de başarılı. Şurada ekonomi modu var. Şöyle. Onunla da deneyelim biraz. Gayet başarılı. Şimdi tekrar stop ederken şöyle yapıyoruz. Gene kumandamız şöyle şu şekilde. Şöyle göstereyim. Basılı tutuyoruz. Gayet de başarılı. Kumanda da çalışıyor. Kumandası bu şekilde. El testeremizi çalıştırıyor. Sıkıntı yok. Tamamdır. Bence gayet başarılı bir ürün. Güzel kullan günlerde kullanmayı nasip etsin. Şöyle akü doldurmak için bir dalgası da var. Şöyle artı eksi kırmızı. Şöyle takılıyor zannedersem, artı takıldı. Akünüzün kutup başlarına da bunları artı eksi bu şekilde. Akünüzde bakalım şöyle sekiz amperle şarj edebilirsiniz. D C çıkış da var.
İçinden de böyle D C şarj kablosu akü için. Bir de şu ne? Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Ne için koymuşlar? Şu an bilmiyorum. Bir tane tornavidası var. Böyle bu şekilde yıldız. Ondan sonra şöyle bir anahtar takım var. Bir de şöyle kullanım kılavuzu var. Bir de garanti belgesi var. Şöyle. Hepsi bu kadar.